Bu videoda iPhone'unuza Facebook'u nasıl yükleyebileceğinizi göstereceğim. Çok basit ve adım adım göreceğiz. İlk olarak tüm uygulamaların indirildiği yer olan App Store'u açmanız gerekiyor. Üzerine dokunun ve ardından sağ alt tarafta görünen büyütece dokunun. Eğer bu bildirimler çıkarsa kapatabilirsiniz, bu sadece bildirimler içindir. Sağ alttaki büyütece dokunun ve ardından hemen üstte görünen arama çubuğuna basın. Şimdi buraya Facebook yazacaksınız. Seçenek çıkarsa üzerine dokunun. Şimdi çok basit, burada uygulama görünüyor ve sağ tarafında indir ya da yükle yazan bir buton çıkacak, üzerine dokunun. Burada bir buton belirecek, ona basın. Ardından iPhone'unuzun ayarlarına bağlı olarak Apple parolanızı girmenizi, parmak izinizi, Face ID'yi kullanmanızı ya da yan tuşa iki kez basmanızı isteyebilir. Bu güvenlik adımını geçtikten sonra indirme başlayacaktır. Burada bir daire dönmeye başlayacak ve bittiğinde Facebook yüklü olacaktır. Nerede bulacaksınız? Çok basit, ekranınızda ilk boş alana kaydedilmiş olacaktır. Eğer bulamazsanız, her sayfada bulunan şu butona dokunup Facebook yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada uygulama görünüyor. Ayrıca basılı tutup istediğiniz yere taşıyarak kolayca bulabileceğiniz bir yere koyabilirsiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur ve bir sonraki videoda görüşürüz.